Bunun bir an önce düzelmesi lazım. Çünkü bir yasa kanun çıkmış, 65 yaş üzerindekiler bedava çekilecek diye. Fakat bunun hiç hesaplanmadan ilçeden ilçeye değişmesi lazım. Bazı illerde, ilçelerde bunlar yardım ediliyor, bu halk otobüslerine yardım ediliyor. Bazı büyük şehirlerin kendi halk otobüsleri var. Halk otobüslerine zaten bunlara problem olmuyor. Deniyor ki her tarafta bunlar diye taşınıyor da buna niye taşımıyor? Her tarafta taşınıyor ama bu halk otobüsüne yardım ediliyor. Mazot yardım ediliyor, para yardım ediliyor. Ondan sonra belediyenin kendi arabaları var, bunlar çekiyor.
Anlaşıldı.
Burada esnafımız mağdur. Şimdi zaten pandemi bitmiş durumda değil. Hastalıklar artıyor. Bunların şimdi 65 yaş üzerine bindirip de tekrar insanları hastalık bulaştırmaya gerek yok ki. Biraz daha sabırlı olsunlar. İkincisi 8 bin lira maaş alan emekli var. 65 yaş üzerindeki emekli var. Bunlar 3 tane dairesi olanlar. Bunlar da bedava binmek istiyor. Herkes hak verilmiş. Bu haklar doğru bir hak değildir. Bu hak doğru bir hak değildir. Bunu gelir tespiti yapılarak hakikaten biz ne yapalım? Ücretli az olan emeklileri çekelim. 65 yaş üzerindeki bedava çekelim. 8 bin lira alan da binmek istiyor. O da binmek istiyor. Bunu bu halk otobüsüne zengin binmiyor. Arabası olan binmiyor. Bir şeyler binecek bunlar sadece. Biz kimden para toplayacağız? Bu adamların çoğu icralık. Biz burada son işimizi yapacağız yani böyle. Bize bu kadar üstümüze gelinmez. Yetkililerden rica ediyorum, bu kadar üstümüze gelinmez. Emekliyse parasına binecek. 1 lira versin ya. 1 lira. 1 lira versin diyorum. Emekli binerken 1 lira versin. Bir şey versin yani. Herkese o zaman sadece emeklinin işi bitmiş. 65 yaşında üzerindeki adamın işi bitmiş. Sadece ulaşım mı kalmış yani Türkiye'de yani 65 yaşının üzerinde? Her şey çok mu güzel de gidiyor da yani bu 65 yaş üzerinde şey oluyor yani. Baskı oluyor bu kadar esnafımız, Türkiye'de esnafımız mağdur oluyor yani.
Peki sorun çözülmezse ne olacak?
Bunlar çözülmezse böyle ceza yazılacaklar, bağlayacaklar, bağlasın arabaları. Fark etmez yani. Buradaki düzen düzelmesi lazım. İlçe başkanından görüştük.
Ne diyor kendisi?
Verilen kanun bu diyor. Herkes kanun, kanunlar kanun ama bazen de esnetmesi oluyor değil mi? Bir kanun çıktığı zaman ne oluyor? Ne oluyor? Bu ilçe trafik komisyonu, il trafik komisyonu, valilikler bunu esnetiyor değil mi? Bu il trafik komisyonları var. Sağlık kurulları var, bilmem neler. Buna göre yörenin şeyine göre karar verilmesi lazım. Bazı yerlerde yaş şey yok, mesela fazla yaşlı yok, bilmem ne yok. Onlarınki ayrı olur. Burası yoğunluk var burada. Burası emekli şehri. Yani hakikaten yaşlı şehri burası yani. Bu yaşlı çek, yaşlı çek, çek, çek nereye kadar yani? Bu adamlar ne yiyecek yani? Bu adamlar bak görüyorsunuz ya artık Son şeye geldik yani. Hakikaten esnafın durumu bozuk. Esnafın durumu biz rahat, insanlar rahat seyahat edemez duruma geldi yani.
Ondan sonra polis şeyde yaptılar. Onlar da şey.